Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Dost markasına ait 1 litre organik sütün fiyatı 14,50. Dost markasına ait 1 litre multivitamin sütün fiyatı ise 12,50. Bim marketlerde bu hafta satışa sunulacak ürünlerden bir diğer tanesi ise 1 kilogram söke un fiyatı 15 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Megaboy'daki kağıt havlunun fiyatı 29,50. 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 72,50. 8 adet Solo markasına ait tuvalet kağıdının fiyatı 20 TL. Dost markasından 500 gram topak tuzsuz tereyağının fiyatı 54,50. Teno markasına ait 100 adet peçetenin fiyatı 7,50. 250 gram Besel kase margarin 13,50. 500 gram tam yağlı beyaz peynir 40 lira. Dev boydaki kağıt havlunun fiyatı 10 TL. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 49,50. Tat marka domates salçasının fiyatı 31,50. 5 kilogram ağırlığındaki Kalecik marka unun fiyatı 50 TL. 400 gram ağırlığındaki kaşkaval peynirinin fiyatı 39,50. 1 litre ağırlığındaki light sütün fiyatı 9,50. Sinangil markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı ise 57 TL. 1 litre yüzey temizleyicinin fiyatı 12 lira. Tukaş marka 1 kilogram ağırlığındaki ketçapın fiyatı 20 TL. 840 gram ağırlığındaki Tukaş marka mayonezin fiyatı ise 24,50. 32'li Solo marka tuvalet kağıdının fiyatı 95 lira. 400 gram ağırlığındaki İçim marka köy tipi tereyağı 65 lira. Meyveli yoğurt çeşitlerinin fiyatları 6,50. 180 gram labnenin fiyatı 13 lira. Sana marka 250 gram paket margarinler 10 lira. 750 milim limonlu yağ sökücünün fiyatı ise 11,50. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cem markasına ait yeşil zeytin çeşitlerinin her birinin fiyatı 33 TL. Aknaz markasına ait 2 kilogram tam yağlı toz peynirin fiyatı 129 TL. 1 kilogram ağırlığındaki Siyangil marka unun fiyatı ise 15 TL. 24 adet parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı 60 TL. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bim Market'in bu haftaki ürünlerinden bir diğer tanesi ise 3 litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyu fiyatı 28 TL. 16 adet tuvalet kağıdının fiyatı bu hafta BİM marketlerde 40 TL. 750 milim sirkeli yüzey temizleyici 13,50. 1 litre Dost marka kefirin fiyatı 14,50. Solo marka yüzlü süper peçeteler 14 lira. Altılı serpme havlular 50 lira. 1 litre sıvı Arap sabunları 17 lira. Domestos marka 1500 milim yüzey temizleyici 25 lira.
2 adet ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı 45 lira. Alo marka 8 kilogram toz deterjanın fiyatı 88 lira. 24 adet 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 80 lira. 150 gram kahvaltı seti 12,50. Tat markasına ait 1 kilogram salatalık turşusunun fiyatı 10 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 12 adet Bloom markasına ait kağıt havlunun fiyatı 43 TL. Tat markasına ait 1625 gram ağırlığındaki biber salçası 40 lira. Bim marketleri bu hafta kahvaltılık soslar gelecek. Bu ürünlerin fiyatları 16 lira. Tek Süt markasına ait tam yağlı toz peynirin fiyatı 45 TL 600 gram. 350 gram ağırlığındaki reçel çeşitlerinin fiyatları 20 lira. 2 kilogram ağırlığındaki mangal kömürünün fiyatı 40 lira. Mis markasına ait 1 artı 1 litre bulaşık deterjanının fiyatı 26,50. Doktor Oetker markasına ait 4 adet 600 gram ağırlığındaki pizzanın fiyatı 37,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beşler markasından 500 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 48 TL. Aylık bebek bezi paketlerinin fiyatları 142 TL. Bu hafta BİM marketlere Tat markasına ait sos çeşitleri gelecek, fiyatları 15,50. Tariş markasına ait 1300 gramlık pekmez çeşitinin fiyatları 40 TL. 150 gram ağırlığındaki Sek markasına ait rulo kaymağın fiyatı 18 TL. Aknaz markasından 250 gram İzmir tulum peynirinin paketi 23 TL. Sek markasına ait 1 kilogram tereyağın fiyatı 100 lira. Kaanlar markasından 900 gram tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 60 lira. Sos çeşitleri gelecek bu hafta, fiyatları 15 lira. Sizlerden ricamız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. 1400 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 47 TL. 12 adet tuvalet kağıdının fiyatı 21,50. Lizita markasından 400 gramlık piliç salamın fiyatı 13 TL. Seyidoğlu markasına ait birer kilogramlık reçel çeşitinin fiyatları 20 TL. Dost markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı 49,50. Domestos markasına ait 5 kilogramlık büyük boydaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 40 TL. Tat markasına ait 1500 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 28 TL. Aytaç markasına ait 190 gram ağırlığındaki dana soyulmuş sosisin fiyatı 25 TL. Papya markasına ait 3 katlı altılı havlu kağıdın fiyatı 45 TL. Aynı ürünün 12'li olanının fiyatı ise 87,50. Tat markasına ait 550 gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı 13 TL. Büyük boydaki Domestos markasına ait çamaşır suyunun fiyatı 29,50.
Bingo'dan büyük boydaki 5 litre yumuşatıcının fiyatı 41,50. Ariel'den 4 kilogram ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı ise 60 TL. Torku markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 50 TL. Altınbaş markasına ait 500 gram ağırlığındaki siyah çayın paketi 25 TL. Torku marka 750 gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı ise 30 TL. Saban markasından 1 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 13 TL. Torku markasından tam yağlı 1 litrelik pastörize sütün fiyatı 13 TL. 30 x 45 cm ebatındaki bulaşık altlığının fiyatı 13,50. Farklı renk seçenekleriyle 4 adet temizlik bezinin fiyatı 13,50. 750 gram ağırlığındaki laktozsuz yoğurdun fiyatı 12,75. 2,5 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 25 TL. Aknaz markasına ait 1 kilogram tam yağlı dilimli toz peynirin fiyatı 90 TL. Solo markasına ait 12 adet kağıt havlunun fiyatı ise 70 TL. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.